She's, of course, one of our international jury members from Turkey. You look wonderful. How are you? Now, Zeynep, of course, you won 3 awards at last year's APSAs. What was that like?
It was great. <laughs>
What a fantastic experience, yes. Now, what was it like being an international jury member this year?
It's a very good experience for me, excellent, magnificent. I can say anything. It's great.
Is it nice to be back in Queensland?
Yes, I like it.
Terrific. Well, welcome. It's good to see you again.
Winning producer Zeynep Özbatur Atakan, renowned internationally for the multi-award-winning films in collaboration with director Nuri Bilge Ceylan. Amongst the swathe of international accolades, the three films, Once Upon a Time in Anatolia, Three Monkeys, and Climates, have all enjoyed extraordinary success at the Cannes Film Festival. In addition to all three films being Palme d'Or nominated, Once Upon a Time in Anatolia won the 2011 Cannes Grand Prix. APSA Award winner Three Monkeys won Best Director at Cannes in 2008, and Climates won the 2006 Cannes Fabriski Prize.
Sevgili Arkabahçe izleyicileri, bu akşamın bir başka gurur kaynağı Zeynep Özbatur'la beraberiz. Çoğunuz biliyorsunuz Zeynep Hanım bu sene jüride üyeydi. Geçen sene kendi filmi, kendi yapımcılığını yaptığı filmle Asya Pasifik'te yarışmıştı.
Evet.
Nuri Bilge Ceylan'ın Bir Zaman Anadolu filmiyle.
Evet.
Ama başarılar bitmiyor. Seneye de başka bir fan aldık.
İnşallah.
Bir kere önce şu jüri yükünü bize bir anlatın.
<chuckles> Jüri aslında güzeldi. Çünkü 6 farklı ülkeden 6 farklı fikir ve düşünce.
Ama sinema bakışı aynı olan insanlardık. Müthiş bir kimya oldu aramızda, öyle söyleyeyim. Ve dolayısıyla çok güzel bir zamandı. Benim için şöyle güzel bir zamandı. Asya Pasifik sineması açısından ben ancak örnekleri dünya festivallerine gittiğimde görebiliyorum. Yani yaşayabiliyorum. O örnekleri görebilme fırsatı buldum. Çok ilginç ve enteresan tartışmalar, güzel tartışmalar, yapıcı tartışmalar oldu ve hepimiz çok memnunuz. Ben Avustralya'ya bu yıl ikinci kez gelmiş oluyorum. Bilmem her defasında daha çok bağlanıyorum, daha çok seviyorum. Hele bu seneki jüri ve artistik direktörü organizasyonun Maxine Williams'ın sanki bir aile gibi olduk. Şimdi hafif böyle gözlerimiz nemli, nasıl yarın ayrılacağız <laughs> birbirimizden diye düşünüyoruz.
Seneye yine bekleriz.
Seneye birazcık film yapalım, çalışalım, öyle gelelim.
Öyle. Peki şimdi siz çok ciddi projelere imza attınız.
Sağ olun.
Gerçekten böyle ne oluyor? Sizin eliniz değdiği zaman bu filmler bir şey mi oluyor?
Yok.
Nasıl oluyor? Yoksa olacak filmleri mi seçmeyi biliyoruz?
Yani hepsi bir arada olabilir ama aslında sinema bir takım işi. Doğru takımlar bir araya geldiği zaman, doğru insanlar bir araya geldiği zaman mutlaka sinerjik iyi şeyler çıkıyor. Benim ya aslında Nuri Bilge Ceylan kadar iyi bir yönetmenle çalışmasaydım belki bu kadar da öne çıkmayacaktı. Gerçekten ona buradan da çok teşekkür edeyim. Onun filmleriyle birlikte beraber yakaladığımız sinerjiyle biz yol aldık. Bu başarı herkesin. Yani tek başıma bireysel alacağım bir şey değildir. Bir takım çalışmasıdır.
Efendim sinemanın Türkiye'de sektörleşmesi her an gündemde olan ve tartışıla gelen bir konu.
Hı hı.
Hem geleceği, o perspektifi bize anlatarak hem şu anda içinde bulunduğunuz Kültür Bakanlığı harmanını da onların desteğini de nasıl görüyorsunuz?
Anladım. Valla Türkiye'de sinema endüstrisi demeye başladık artık. Biraz endüstri kelimesini kullanıyoruz çünkü bir endüstri olursak var olabiliriz. Kültür Bakanlığı 2005'ten beri yapmış olduğu katkılarla sinema alanında üretimler gerçekten çok arttı. Yani 2005 öncesine bakarsanız yılda 10 film üretiliyordu. Şimdi 70-80 film arasında üretiliyor. Bu tabii kendi içinde dengesini ve durumunu bulacak. Ama başka iyi bir şey var. Türkiye'li izleyiciler Türkiye'li filmleri izliyorlar. Bence güzel olan bu. Yani eskiden pek çok yabancı film izlenirken şimdi kendi seyircisini yaratan bir sinema söz konusu. Ve de bakanlık dediğinizde bakanlık bu konuda son derece iyi çalışmalar yapıyor. Hatta yeni bir sinema yasası gündemde. Yıllardır istediğimiz. Onun inşallah gerçekleştirmesini istiyoruz.
Ve dolayısıyla yani Türkiye'deki sinemanın çok iyi noktalara gittiğini, özellikle bu Asya Pasifik ödülleri sırasında bu coğrafyadaki filmleri izlediğim zaman her bakımdan çok kaliteli işler ürettiğimizi gördüm ve bu beni çok mutlu etti.
Yani buralara biraz damgamızı vurmuş görünüyor muyuz?
Bence görünüyoruz. Bakarsanız yıllara, geçen yıl 3 ödülle çıktık. Bu yıl gene 3 ödül almış olduk benim aldığım fon ödülüyle birlikte. Hatta Bahman Ghobadi'nin yaptığı film Gergedan Zamanı'nın görüntü yönetmeni ödülü aldı. O da Türkiye ortak yapımlı bir film. Türkiye'de çekildi. Dolayısıyla sanıyorum Türkiye'de sinema alanında güzel şeyler oluyor.
Son olarak ağlamak yok dediniz. Biraz ondan.
Ağlamak Yok. Benim aslında çok uzun zamandır çok sevdiğim, birlikte çalışmamız bir türlü kısmet olmamıştı. Geçen yıl geldiler. Taylan biraderler, Yağmur ve Durul Taylan. Türkiye'de çok önemli izlenen dizilerin yönetmenleri. Aynı zamanda çok önemli filmleri var. 2 yıl önce Vavien'i yapmışlardı. Vavien diye bir film. Onlar bir proje getirdiler. Senaryosu Engin Günaydın. Çok sevdim ama ben öyle bir projeyi aldığım zaman bir geliştirme sürecine sokuyorum. Ve o geliştirme sürecinin içinde de bu fondan bu desteği aldık. İnşallah önümüzdeki yılın yaz aylarında çekimine başlamayı planladığımız bir proje. Öyle söyleyeyim.
Hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, Zeynep Özbatur'un düşüncelerini aktardık.